Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta şehir yapımımın ikinci videosunu çekiyorum. Bugün arkadaşlar okul yapacağım. Biliyorsunuz ben önceki videoda şey demiştim, hani birazcık ilerletirim video çekmediğim zamanlarda ilerletirim diye. Fakat ben birazcık ileriye gittim. Şu binayı yaptım arkadaşlar. Şöyle iki katlı bina yaptım. Şimdi arkadaşlar okul yapacağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Ben buraları yaptım arkadaşlar. Şuraları açıyorum. Birazcık sesini kısayım ben. Okul yapacağım arkadaşlar. Buraları kapatıyorum. Birazcık sesini açayım. Tamam. Şimdi bana lazım olan şunu alalım. Bununla yerleri döşeyelim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, buraları döşüyorum. Ama yanlış yaptım biliyorum, farkındayım. O zaman buraları ilk önce şöyle bir kapatalım ben. Şöyle kapatayım buraları. Okulumuz bayağı uzun olacağı için arkadaşlar bu videoda sadece şey yapacağım. Bu videoda sadece okul yapacağım. Ya da bilmiyorum, başka şeyler de yaparım. Okulu birazcık şöyle büyütüyorum. Gördüğünüz gibi. Tavuk çekil şuradan. Ama bu kadar uzunluk yeter. Çok büyük yapmak istemem. Bakın bayağı büyük oldu. Bir de dikdörtgen de olacağı için. Şöyle şuraları da kapatıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi buraları kapatıyorum. Bu arada arkadaşlar ben Minecraft'ın bağımlısı olduğum için önceki videomda 30 like gelirse ikinci bölümünü çekecektim dedim. Fakat dedim ki çekeyim bari dedim. Hiç uğraşmayayım dedim. Yani o kadar 30 like gelmesine falan. Tamam, 20 like geldi. Fakat daha 30 like gelecekti. 21 like var şu anda videomda. Ben bu videoyu yayınlayana kadar belki de 30'u geçer, bilmiyorum. Şu anda gördüğünüz gibi buraları da kapatıyorum arkadaşlar şöyle. Aslında ben okulu biraz daha şöyle şu taraflara genişlettikten sonra, yani şuralara falan genişledikten sonra arkadaşlar yapacaktım. Okulu biraz daha oralara doğru genişledikten sonra yapacaktım. Fakat dedim neden yapmayayım. Bu arada aklımda çok güzel fikirler var. Bunu da söyleyeyim. Ben zaten buraları arkadaşlar ben buraları hızlandıracağım. O yüzden şöyle konuşmayacağım.
Evet gençler, ben burayı bitirdim. Bayağı uzun sürdü. Siz buraları tabii hızlandırılmış bir şekilde izlediniz. Tamam, ben buraları hızlandıracağım. Şimdi duvarlarını yapacağım. Duvarları da hızlandıracağım. Ama burayı şey yapmayacağım. Ben buraya cam koymayabilirim. Çünkü sınıf olacak burası. Tahtalar falan olacak. Yani yazı yazmak için tahtalar falan olacak. Neyse, o kadar da detaylara girmeye gerek yok. Sadece okul olduğu gözüksün. Neyse. Şöyle ben şuraları şöyle kapatayım. Ben arkadaşlar buraları da büyük bir ihtimal hızlandırırım. Yani hızlandırılmış olacak buralar. Yani bir anda, çünkü önceki videoda sesim gitmiş. Yani ben böyle bir şeyler söylüyordum orada. Ama ben orayı hızlandırdığım için siz benim orada dediklerimi duymadınız. Demiştim ki arkadaşlar, şey dedim arkadaşlar ben orada. İşte oyun videolarında yüzümü göstermiyorum. Çünkü arkadaşlar oyuna odaklandığım için yüzüm yandan yamuk gözüküyor, çirkin gözüküyor dedim arkadaşlar. Orada tabii sesimi hem videoyu hızlandırıp hem de şey yaptığım için arkadaşlar hem videoyu hızlandırdım hem de sesimi kapattığım için arkadaşlar orada benim dediklerim duyulmamış. Neyse. Arkadaşlar ben okulu yarısını yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi ya bayağı uğraştım. Şimdi sizlerle birlikte yapacağım. Hatta okulun içini biraz sizlere bir göstereyim. İki tane sınıf var birinci katta, ikinci katta öyle olacak. Gördüğünüz gibi şu şekilde burası sınıfımız. Gördüğünüz gibi burası sınıf arkadaşlar. Şu kapılarını kapatalım. Ayak sesleri çok fazla sesimi bastırmasın diye uçarak gidiyorum. Burada aynı şekilde bir sınıf var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu an şuralar arkadaşlar, buralar sınıf değil, buralar VC, yani buralar lavabo, gördüğünüz gibi buralarda şöyle. Sadece içlerinde su yok. Burası şu şekilde. Alalım şunu. Burası arkadaşlar bu şekilde.
Şu gördüğünüz gibi bu şekilde burası. Bu üç yerde aynı arkadaşlar. Orayı kapatmayı unutmuşum. Buralar hep aynı gördüğünüz gibi. Karşıda da aynı şekilde bir lavabomuz var. Sadece burada iki tane şey var arkadaşlar. Aynılar yani, her şey aynı. İkinci katta şöyle gördüğünüz gibi ikinci katta böyle arkadaşlar. Şimdi birazdan ikinci katı yapacağız. Arkayı boş bıraktım bilerek arkadaşlar. Şimdi ben elime çit alacağım. Üst katta 4 tane sınıf olacak. Alt katta tuvalet koydum. Lavabolardan koydum. Hiç uğraşamayacağım. Aşağı insinler yani. Huni kapatıyorum. Şunu alayım şuraya. Şöyle buraya çit döşeyeceğim. Gördüğünüz gibi şu şekilde çitlerimi koyuyorum buraya. Fakat şuralara şimdi şey koyacağım. Buraları açıyorum. Buradan insanlar girsinler diye. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Ay, yanlış yaptım. Şöyle arkadaşlar buraları da kapattım. Şuraları da kapatıyorum şöyle hani şey olsun diye. Gördüğünüz gibi burada insanlar düşmesinler arkadaşlar. Burayı yapacağım. Şimdi sabah yapalım havayı. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraları yapıyorum gördüğünüz gibi.
Toplamda kaç sınıf olacak arkadaşlar? Burada 4, aşağıda da 2 tane. Bakın burada bu katta toplam 4, 6 sınıflık bir oda diyorum arkadaşlar, okul olacak. Tabii bu ilkokul bu arada. Daha bunun ortaokulu, lisesi, üniversitesi, abartmayalım. Daha ya onlar var daha arkadaşlar. Lisesi falan var daha. Ya yapacağım, yapacağım arkadaşlar. İçerik bulamadığım için arkadaşlar ben de Minecraft'ta başladım. Neyse. Şöyle buradan kesmeyeceğim ama ortadan kessem olmayacak. Şuradan kesersem tamam, 2 sınıf. Ama çok tuğla oldu arkadaşlar ya, ne bileyim. Ben buraların altını arkadaşlar videodan sonra düzeltirim. Ya zaten şey ya, kimse girmeyeceği için yani buralar su olarak yapılıyor. Görünüş amaçlı yapılıyor arkadaşlar ya. Bu kadar şey yapmaya da gerek yok açıkçası. Sabah yapalım havayı da. Şimdi ben şuraları da yapıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hala arkadaşlar kardeşlerim evde oldukları için arkadaşlar ses geliyor olabilir, kusura bakmayın. Kendileri birazcık yaramaz. Neyse. Buraları da yapıyorum gördüğünüz gibi. Ya videoda çok fazla neyse kullandım. Neyse kelimesini çok fazla kullandım. Artık kullanmayacağım. Yani bilmiyorum. Bu arada şu an 3 hafta önceki attığım video vardı ya arkadaşlar. O videoda ben telif yemişim. Yani ben o videoyu kaldırabilirim. Yanlış yaptık. Bakın gördünüz mü? Yanlış yaptık. Şimdi bak şuradan küçülteceğiz sınıfı. Sınıfı buradan küçülteceğiz. Çok saçma bir şey yapıyorum şu anda. Ne yapıyorum ya? Dur. Yani şey yapmadım. Bu sınıfın kapısını yapmadım arkadaşlar. O yüzden burayı açıyorum şöyle. Şöyle burayı da bir yeri de bir kırmasam olmaz mı ya? Şimdi buradan ikili açtık. Buradan da ikili açacağız maalesef. İşte ben o yüzden müteahhit, mühendis olmayacağım. Matematik olmadıktan sonra hiçbir şey olamazsınız yani.
Neyse. Bak gene neyse kullandım. Bak gene bir yeri kırdım ya. Yeto. Allah ya. Uf, gerçekten arkadaşlar konuşa konuşa çenem ağrıdı. <laughs> Burayı da yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi okulumuz bu şekilde. Şimdi şuradaki kapıları açacağım. Dur, hayır. Buradan da. Bak. Yeter ya. Şimdi kapıları 2 dakika şunlardan koy gitsin ya. Of. Uğraşamayacağım. 2 dakika koy şunlardan. Ya of. Bak. Oğlum. Buraları da şöyle kapatıyorum. Ay arkadaşlar şey de bitti. Bu arada ben okulun çatısını yapmayabilirim arkadaşlar. Çünkü okulun çatısı çok uzun sürer yani. Çok uzun sürer gerçekten. Ay at içeri evin içine girmiş zannettim. Dışarıdaymış. Buraları da kapatıyorum. Arkadaşlar o zaman ben videoyu durdurayım. Buraları bir kapatayım. Çünkü video çok uzun olmasın. Nasıl olsa hızlandıracağım videoyu ama ben buraları kapatıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben okulu bitirdim. Gördüğünüz gibi okulum bitti benim. Gördüğünüz gibi şimdi okula giriyorum. Buralarda sınıflar var. Size direkt üst katı göstereceğim. Şöyle üst kat bu şekilde. Ay buralarda ışık yok. Işık yok. Şuralara şimdilik şöyle ışık koyalım da. Ben buraları düzeltirim sonra. Ya yarasa marası doğmasın şimdi. Böcek yaratık maratık spam olmasın diye arkadaşlar. Bak yarası olmuş ve gördüm mesela. Buraya bir tane koridor yaptım arkadaşlar. Şöyle ben buraları da kapatıyorum. Hatta o dursun orada, en azından burayı aydınlatır. Dursun o burada. Ben videoda olduğumu unuttum bu arada. <laughs> Arkadan sesler geldi. Ben videoda olduğumu unuttum. Gördüğünüz gibi sınıfı da gösterdim. Sınıflar bu şekilde.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarz videolar için arkadaşlar, bu videonun devamı için arkadaşlar 20 like atmanız yeterli ve arkadaşlar 15 yorum gelse çok çok iyi olur. 15 yorum ve 20 like gelirse arkadaşlar bu serinin devamı 3. bölümü gelecek. Ben bahçesini falan en son yapacağım arkadaşlar. Videodan sonra yapacağım. Dediğim gibi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.